Evet arkadaşlar, maalesef geçtiğimiz günlerde Büyük Usta Rasim Öztekin'i kaybettik. Biz de onun anısına bir video çekelim dedik. Şu anda 80'ler setindeyiz ve Fehmi evin önündeyiz. İşte Büyük Usta bu evde yaşıyordu. Fehmi karakteri burada yaşıyordu. Ve bu kapıdan çıkardı ve mahalleye adımını atardı. Biz şimdi bu evin içine gireceğiz. Fehmi evi. Bir de Rasim Öztekin'siz çekeceğiz. Fehmi'nin evindeyiz. Maalesef işte Büyük Usta Rasim Öztekin'i kaybetmeden önce buraya gelirdi ve o müthiş Fehmi karakterini burada çıkarırdı. Eşyalar toplanmış durumda çünkü 80'ler seti ara verdi. Tabii stokta çok bölümlerimiz olduğu için devam ediyor. Siz geçmişteki bölümleri izliyorsunuz şu anda. Böyle eşyalar toplanmış ama şu anda burası Fehmi'nin evi. İşte bakın belki Rasim abi Büyük Usta bu senaryoları son kez okudu. Ve hep bu koltukta oturdu Rasim Öztekin. Burada Fehmi karakterini canlandırırdı. İcat çıkarma ya derdi. Çok acayip bir şey ya derdi. Büyük Usta'nın evi burasıydı. İşte her şey bu salonda oluyordu. Fehmi ev buradaydı. Rasim Öztekin burada yaşıyordu. Hemen bakın buraya geldiğimizde o Büyük Usta'nın fotoğrafları süslüyor. İşte ilk 80'lerin başındaki Fehmi Rukiye, Ahmet, Nazlı, Çağatay, Gülden evlilik fotoğrafları hepsi burada. Görmüş olduğunuz gibi fotoğrafları hepsi burada. İşte bakın bu fotoğraflar Büyük Usta'nın. Ah be Rasim abi. Ah. Burada da keza aynı şekilde ailenin fotoğrafları duruyor. Bu kapıdan girerdi Fehmi ve çok acayip kokular duyuyorum yahu derdi. Mutfaktan bize ne hazırladın Rukiye derdi. Büyük Usta bu evde yaşıyordu ve halen de yaşayacak. Çünkü Rasim Öztekin çok büyük bir insandır. Bir insan yaptıklarıyla yaşar. Rasim Öztekin'in bugüne kadar yapmış olduğu çok eser var. Daha çok yaşayacak. Fehmi'nin Rukiye ile olan ilk çocuğunun fotoğrafı, Ahmet'in belki kundaktaki bebekken fotoğrafı. Görüyorsunuz. Rasim abi fotoğrafı. Görüyor musun? Evet. Burada işte bir sürü fotoğraflar var Fehmi evde. Rasim abinin fotoğrafları, Ahmet'in fotoğrafları, <laughs> Rukiye'nin fotoğrafı. Bakın Fehmi ile. Bunlar tabi gördükçe insan değişik oluyor. Bakın bu da yine bir ailenin fotoğrafı.
Değişik oluyor. Bu masada yemekler yenilirdi. Hep şu anda üstlerinde eşyalar var. Burada Fehmi masanın başına otururdu ve o yemekte sıradan hikayeler, küçük hikayeler konuşulurdu. Ama bu küçük hikayeler bizi çok ama çok bağlıyordu ekrana. Bir de Rasim abinin şöyle bir özelliği vardı. Yemeğe gelen dekor yemeği yiyordu. Yani yiyerek oynuyordu. Bunu çok az, çok az bir oyuncu yapar. Rasim abi bunu yapan başarılı insanlardan birisiydi. Gerçekten yemek yiyordu yani o sırada. Ruhu şad olsun. Bizi buradan görüyorsa. Şu anda Fehmi'nin kostümlerin olduğu yerdeyiz. Rasim abinin kostümleri buradaydı. Bakın bu çok enteresandır. Yani bütün kostümler kuru temizlemeye gitti ama Rasim abinin kostümü kuru temizlemeye gitmemiş şu anda. Rasim abinin yani Fehmi'nin en son giymiş olduğu gömlek. Bakın burada. Gene burada da bir gömleği var Rasim abinin. Şöyle ayırayım. Burada bakın. Bunların en son giymiş olduğu kostümler Rasim abinin. Bu da aynı şekilde yeleği. İşte bakın Fehmi'nin evdeki terliği. Bunlar en son Rasim abinin giymiş olduğu, kullanmış olduğu kostümler. Bakın burayı da açıyorum. Burada da Fehmi'nin yazlıkları var. İşte Fehmi yazın bunları giyerdi. Rasim abi yazın bunları giyerdi. Fehmi'nin kostümleri. Ben birazcık zorlanıyorum tabii anlatırken kelime kurmakta. Çünkü zor. Birazcık zorlanıyorum bunları anlatırken. Çok zor. Böyle. Çınaraltı Kahvesi'ndeyiz. Fehmi Çınaraltı Kahvesi'ni çok severdi. En büyük zevki Çınaraltı Kahvesi'nin işte tam burada çınarın altında çay içmekti. Mahalleliyle sohbet etmekti. Mahalleli Fehmi Baba'ya dertlerini anlatırdı. Mahallenin babası Fehmi Baba da dertleri çözmeye çalışırdı. Rasim abi sette de bizim Fehmi babamızdı. Bütün derdimizi, tasamızı dinlerdi. Bize akıl, nasihat verirdi. Dertlerimizi çözmeye çalışırdı. Rasim Öztekin set aralarında odasına gelirdi. Burası Rasim Öztekin'in odası. Rasim abi buraya gelirdi. Kapıyı açardı. İşte burada dinlenirdi Rasim abi. İşte yani anlatmak biraz zor tabii. İnsan böyle bir girince garip oluyor halen. Ama burası Rasim abinin odasıydı işte.
Burada dinlenirdi. Ara sıra buraya uzanırdı. Set aralarında boşluk olduğu için Rasim abi burada dinlenirdi. Buraya oturdu. Bakın koltuğun üstünde de Rasim Öztekin yazıyor zaten. Burada senaryosunu çalışırdı. İşte odasına gelen oyuncu arkadaşlarıyla konuşurdu. Dertlerini dinlerdi. Makyajını yapardı, tazelerdi. Peruğunu düzeltirdi bu masada. <laughs> Biliyorsunuz Fehmi'nin peruğunu düzeltirdi. Her şeyi burada yapardı. İşte burası buzdolabı onun. İçecekleri vardı, sodası. Her şey buradaydı. Kahvesini, çayını içip Rasim abi işte burada dinlenirdi. Rasim abi bugüne kadar birçok rolü canlandırdı. Hepsini başarıyla ama başarıyla bizlere yansıttı. Biz canlandırmış olduğu bütün rolleri çok sevdik. Ama Rasim Öztekin yakın çevresine hep şunu söylüyormuş. Bugüne kadar canlandırdığım roller arasında en çok da Fehmi'yi sevdim diyormuş. Hatta bazı günler pandemi nedeniyle sete gelemiyordu. Sete gelemediği günlerde de gene yakın çevresine ya ben Fehmi'yi çok özledim diyormuş. Biz de Fehmi'yi çok özleyeceğiz Rasim abi. Rasim abi bazen işte burası oyuncuların bekleme salonu. Burada oyuncular makyaj yapıyorlar ve sahnelerinin gelmesini bekliyorlar. Rasim abi ara sıra buraya gelirdi. Oyuncularla sohbet ederdi. Özellikle Galatasaray maçlarının olduğu günlerde seti devam ettiği için işte bu televizyonda Galatasaray'ın maçlarını izlerdi. Çünkü Rasim abi iyi bir Galatasaraylıydı. Buraya koltuğunu koyardı ve maçı izlerdi. Biz böyle bir videoyu çekmek hiç istemezdik. Hiç ama hiç. Yani böyle bir şey yapmak istemezdik ama maalesef yani Rasim abiyi kaybettik. Adını son kez anıldığında ölürmüş insan. Biz senin adını hep anacağız. Seni hep hatırlayacağız Rasim abi.
Geldik gidiyoruz. Biz mahalleli ve seyircilerimiz çok güzel bir aile olduk. Kalplerimiz hep bir olsun.
Kalplerimiz hep bir olsun.